Kim biliyor musunuz? Bize ne derdiler? Gitti karga bekçiliği yaptı. 7 yaşında Kur'an'ı hatmetti Mustafa Kemal. Mustafa Kemal'in hafız olduğunu biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Ve Mustafa Kemal 8 yaşında Kur'an'ı hıfzetti. Hafız oldu.
Çüş diye bağırıyorum. Birisi diyor ki Mustafa Kemal 6 yaşında hafız idi. Çüş eşşoğlu eşek diyorum. Duyuyor mu? Duymuyor. Hissiyatımı diri tutuyorum. Biri diyor ki sana gizli bir şey söyleyeyim. Mustafa Kemal Paşa ne yaptıysa bu da ilahiyat profesörü. Kulağını gizli kalsın aramızda. Televizyona söylüyor gizli kalacakmış. Manyak. Mustafa Kemal ne yaptıysa Hazreti Peygamber'den ilham aldı yaptı. Çüş! Çüş! Yedi sülalene çüş. Eşek bile senden masum. Hissiyatımı.
Eyvallah.
Aramızda kalsın ama. <laughs> Şaka olsun diye söylüyorum ha. İnanır mısın, Atatürk bütün inkılaplarında peygamberden ilham almıştır.
Eyvallah.
İlham alarak yaptı.
İlahiyat profesörü çıkıyor televizyonda diyor ki Mustafa Kemal ne yaptıysa Hazreti Muhammed'den ilham aldı. Çüş. Çüş. Niye bu adam Ağrı Dağı Hindistan'dadır demiyor? Şaşarım. İlahiyat profesörü çıkıyor. İlahiyat profesörü. Bunlar saymakla bitmez. Ben timarhane olduğunu söyledim. Belki beni haksız bulan oldu. Bin delille teyit ederim. Kur'an-ı Kerim'in ahlak ayetleri dışındaki bütün ayetleri tarihseldir. Günümüzde geçerliliği yoktur. Ulan sen Kur'an'ı Mustafa Kemal'in nutku mu zannettin be hey melun? Yaşasın cehennem. Ama bu ilahiyat profesörü. Ağrı Dağı'nda çoban değil. Size böyle yüzlerce misal veririm. Bu devir fikri bir kaos devridir. Allah'a nihayetsiz şükürler olsun ki bu kaosun anaforundan kurtulan sizin gibi gençler var.
Ben sana bir şey daha söyleyeyim mi?
Eyvallah.
Aramızda kalsın ama. <laughs> Şaka olsun diye söylüyorum ha. İnanır mısın, Atatürk bütün inkılaplarında peygamberden ilham almıştır.
Eyvallah.
İlham alarak yapmıştır.